Uluslararası Enerji İletim Bağlantıları. Türkiye'nin elektrik iletim sistemini ve şebekesini uluslararası standartlarda kaliteli, ekonomik ve güvenli bir şekilde işletiyoruz. Bu doğrultuda gerçekleştirdiğimiz çalışmalarla ulusal elektrik sistemimiz kıta Avrupası elektrik sistemine entegre oldu ve Avrupa'daki elektrik iletim sistemi işletmecilerinin birliği olan ENTSO-E'nin gözlemci üyesi olduk. Böylece kullanıcılarımıza daha kaliteli elektrik sağlayarak sistem işletmeciliğinde Avrupa standartlarını yakaladık. ENTSO-E kapsamında ülkemiz elektrik sistemiyle Bulgaristan ve Yunanistan elektrik sistemleri arasında bağlantı sağladık. Ayrıca ENTSO-E'den aldığımız izin çerçevesinde Gürcistan, Azerbaycan, İran, Irak ve Suriye elektrik sistemleriyle de bağlantı gerçekleştirdik. Böylece komşularımızla ticari elektrik alışverişi gerçekleştirirken enerjide arz güvenliğini artırıyoruz. Uluslararası enerji iletim bağlantılarımızla Türkiye'nin enerjisine güç katıyoruz. TEİAŞ, enerjinin gücü.